Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl intro yapılır onu göstereceğim. Öncelikle iki tane şey lazım. Birincisi bir tane güzel tekstürlü şu işi yapabilmek için böyle bir yazı çeşidi, bir tane de yazısız intro. Bunların yazı çeşidini cooltext.com'dan ve yazısız introyu da benim kanalımdan bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şuradan bakın, YouTube TR yazıyor zaten. Şurada yazısız intro arşivi diye bir şey var. Buradaki her şey hepsini yazısız. Gerçekten bayağı bir tane var. Kaç tane varmış bakayım dur. 157 tane şey var. Güzel yazı için gene söylüyorum. Cool text yerine bakabilirsiniz. Mesela buradan istediğiniz logoyu seçip falan yapabilirsiniz. Benim introm var. Sesim gelmeyebilir arkadaşlar. Şöyle bir intro. Attım zaten YouTube'a da. Bakın şöyle yazıyor falan. Yazı çeşitlerim, videom ikisi de burada. Bakın isterseniz. Bakın. Bu şey eski, hiç bir şey editlenmemiş abi. Bir de bu var. Neyse. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi öncelikle Camtasia Studio'yu açalım. Açtık. Bu benim eskiler. Oradan new proje yazalım. Not save. Hı. Buradan hemen şunu şöyle yapıp arkadaşlar buradan bunu için atıyorum. Bir de bunu için atıyorum. Sonra arkadaşlar video çekiyorum değil mi? Hı. Sonra arkadaşlar öncelikle buna şu en alttaki yere atıyorum. Şuna asmayacaktık, dur. Bir de buraya bunu atıyor. Aha dur, yanlış attık. Yanlış attık. Delete. Şu video açacağız en aşağı. Attık. En arkaya getirelim. Şimdi benim indirdiğim video neymiş? Bir video bakalım. Çok küçük ekranı var arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan boyutunu bunun ne yapacağız? Oh, çok küçük bu. Arkadaşlar çok küçük bu.
Bizim bunu büyütmemiz lazım. Şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl büyüteceğiz diye soruyoruz. Şuraya basıp bakın. Şurada custom var. Şu var, bu var. Bunu seçelim. Okey diyorum. Ve da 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 da. Büyütebiliyoruz arkadaşlar. Onun için bunu seçtim. Şunu şöyle. Heh. Güzel oldu. Hiçbir yere çıkmıyor falan. Bakalım intromuza. Bir dakika ama. Sesini nereden kısacağım ben bunu? Yok, kısamıyorum. Neyse arkadaşlar, sesim gelmeyebilir. Daha ayarlamadık bir de arkadaşlar. Daha bunun ayarlaması var. Şimdi öncelikle nerede geliyor bakın. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bir dakika. Seni bir denetleyelim. Tamam. Aşağı in. Şuradan en aşağı. Ha. Bakalım. Şöyle geliyor. Kırılıyor. Kılıçlar çıkma sahnesi şurası mı? Tam olarak şuradan da bakabiliriz. Buradan daha kolay oldu. Kırılıyor. Kırılıyor. Ha, burası. Şunu önüne yapıştırdık. Şöyle. Bunu şimdi boyutunu falan ayarlayın arkadaşlar. Ben ayarlıyorum. Ben şurayı uyarlamaya çalışacağım. Şöyle. Ve güzel oldu. Buraya süslemeler falan yapmayın. Yapmazsanız hani daha güzel olur. Şimdi bir de bitişine bakmamız lazım. Şuradan şöyle geliyor, vuruyor bir kez. Bir kez daha vuruyor. Sonra da nerede bitiyormuş? Hala vuruyor, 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 vuruyor. Şurada bitmeye başlıyor. Buraya şu transparency'den en sevdiğinizi koyun. Mesela ben ne koyacağım? Ben yukarıda olan var mı? Bakın mesela başına bunu koyalım. Sen nasıl oldu? Bak bakalım. Güzel olmuş. Ben sevdim. Mesela diğerine de çıkış alanına koyalım. Çıkışa da benim az önce yaptığım fold'u koyalım. Azıcık daha şunu şöyle dur. Şunu bir dakika arkadaşlar. Şunu şuraya çekelim. Hı. Bir bakalım. Şuradan alalım.
Güzel oldu. Evet. Intromuz hazır arkadaşlar. Sonra bunu file deyip produce share diyeceğiz ve buradan şu ne yazmışım? Smart Player değil. Şuradan bunu seçiyoruz. İleri. Untitled oldu diyecek bize. Biz bunun adını mesela intro koyarız. Şu dosyanın içine şuradan yapmayın. Bu dosyanın içine basamak da yerini belirtebilirsiniz. Ve arkadaşlar son dediğinizde de intronuz böyle hazırlanıyor ve geliyor. Bakın şurada var hatta. Introyu hatta ben şöyle orta orta. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan şuraya değil. Hah, buraya. Şu intromu mesela şuraya koydum. Ve artı yeni intro. Evet. Doğru duydunuz. Artı yeni intro ve her şeyle birlikte, bütün özellikleri birlikte böyle. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Gerçekten süper olduğunu düşünüyorum. Son diyerek zaten bunu da bitiriyorsunuz. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şeyleri falan buraya atabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Atamadım mesela. Bir daha deneyeyim. Atamıyor. Mesela bunu atarım ben. Şunu da mı atamıyoruz? Neyse atmayalım. Boş verin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, intromuz oldu. Bir dakika. Intro bu dosyanın içinde olacak. Hangi adı verdiyseniz onunla ilgili böyle bir dosya olacak. Bu introyu belki kullanmam, belki kullanmam bilmiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.